Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber film izlerken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl iyi bir sinema izleyicisi olabiliriz? Bunları tartışacağız. Öncelikle ben bir uzman değilim. Bu konunun hiçbir şekilde uzmanı değilim. Ben sadece bir izleyici olarak, bir okuyucu olarak düşüncelerimi sizle paylaşmak istiyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz, beni <laughs> yanlış anlamazsınız. İlk olarak dikkat etmemiz gereken şey, bence kitap okurken de, film izlerken de karşı tarafla empati kurmamız gerekiyor. Sonuçta sinemanın da, edebiyatın da hayatımızdaki temel amacı bizi böyle yaşamadığımız hayatlara götürmek, bizim yaşayamayacağımız hayatları göstermek, bu insanlarla empati kurmamızı sağlamak. Bence film izlerken empati kurarsak, kendimizi karşımızdaki insanın, izlediğimiz karakterin yerine koyarsak filmleri daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Kitapları da aynı şekilde daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Bence buna dikkat etmeliyiz. İkinci dikkat etmemiz gereken şey, bence kitap okurken de, sinema filmi izlerken de birazcık sabırlı olmamız. Çünkü bazı insanlar var mesela, kitabı, yani tamam sevmediğim kitabı ben de 30. sayfada, 40. sayfada bırakıyorum. Her sinema filmi ya da her kitap kaliteli olmak zorunda değil. Zaten bu kişiden kişiye değişen bir şey. Ama bazı insanlar okuduğu kitaplardan ya etkilense bile çok çabuk sıkılabiliyor. Sabırlı olamıyor kitaba karşı. Bence bu eksi bir olay. Kitap okuma oranını da azaltıyor bence. Bazı insanlar var mesela filmleri atlaya atlaya izliyor. Bence filmleri atlaya atlaya izlemek doğru bir şey değil. Çünkü biz orada görmediğimiz simgesel anlatımları kaçırıyor olabiliriz. Görmediğimiz bir sürü olayı kaçırıyor olabiliriz. Bence sinema izleyicisine bu artı değil eksi bir değer yaratıyor. Bence izleyicisi açısından bu iyi bir şey değil atlaya atlaya izlemek. Çünkü atlaya atlaya izlediğiniz zaman birçok olayı, birçok olguyu kaçırabiliyorsunuz. Bu bence iyi bir şey değil. Bence bunlara dikkat etmeliyiz. Film izlerken nasıl iyi bir izleyicisi olabiliriz? Ben şunu yapıyorum arkadaşlar. Bir de şunu söyleyip videoyu bitirmek istiyorum. Ben bir filmi izlediğim zaman ya analiz videosu izliyorum ya da gidiyorum makale okuyorum. Bu genelde filmhafızası.com olabiliyor, Geek Yapar olabiliyor. Ya da ne bileyim bu tarz böyle makale siteleri olabiliyor. Ben böyle makale sitelerini okumayı çok seviyorum. Son bir senedir özellikle böyle bir alışkanlığım var. Normalde yaptığım bir şey değildi.
Kanalda daha iyi anlatabilmek için tabii, girdiğim oluyor. Kitap okuduğum zaman da mesela başka insanların bu kitapla ilgili nasıl yorumlar yaptığını merak edip YouTube'da bunu aratıyorum, izliyorum. Bence siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Yani tabii bu sizin tercihiniz. Ben bir şey diyemem. Kimseyi başka bir konuda zorlayamam. Tabii ki de size bırakıyorum. Ama ben böyle yapıyorum. Böyle yapabilirsiniz. Hem kitaptan da filmden de daha iyi sonuçlar çıkartabilirsiniz bu şekilde. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere.